Koronayı yenen 30 hasta alkışlarla taburcu oldu. Hatay Devlet Hastanesi'nde tedavileri tamamlanan Covid-19 hastası daha sağlığına kavuşarak sağlık çalışanlarının alkışları arasında taburcu edildi.
Hastanede bulunduğum dönem içerisinde gerek doktorum Tahsin Hocam'dan, başhekimimizden, gerekli olan burada çalışan hemşirelerden ve odanın bir gün her gün temizliğini yapan insanlara çok çok teşekkür ederim.
Hatay Devlet Hastanesi'nde 27 Mart 2020 itibariyle pandemi hastanesi olarak Covid-19 hastalarını kabul etmeye başlamıştı.
Allah eksikliğini göstermesin. İşlerinde başarılar diliyorum.
İl genelinde Covid-19 tespit edilen hastaların tedavilerinin yapıldığı Hatay Devlet Hastanesi'nde bugüne kadar 21 hastanın başarıyla tedavi edilerek taburcu edildiğini belirten yetkililer şunları söyledi.
Etmeye başladı. O tarihten bu tarihe kadar, bugüne kadar 21 hastamızı başarıyla tedavi ederek taburcu ettik. Bugün de toplam 9 hastayı daha taburcu ederek toplamda 30 hastaya ulaşmış olacağız. Ayrıca yoğun bakımda yatan 2 tane hastamız makineden ayrıldı. Yani entübeyken ekstübe oldu. Bir hastamızı da yoğun bakımdan çıkarttık. Bu tedavileri yaparken bu başarıya ulaşmak kolay olmadı. Doktorundan hemşiresine, temizlik personeline, laboratuvar çalışanına kadar özveriyle çalışan tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Biz, siz halkımız için buradayız. Her an, her daim görevimizin başındayız. Lütfen siz de bu dönemde bu salgını minimuma indirmek için gerekli önlemlerimizi alalım, evimizde kalalım, gereksiz yere dışarıya çıkmayalım.